Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make.
Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle gömeçli gömeçli, baklavalı baklavalı, artık nasıl adlandırırsanız öyle bir örneğim var. Bu örneğin yapılışını göstereceğim. Arkasını göstereyim. Arkası da çok güzel. Hani önlü arkalı kullanabileceğiniz işlerde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yapımı göründüğü kadar zor değil. Bildiğiniz iki ters iki düz lastik örüyorsunuz. Sadece aralarda bir ip atması var. Onun harici başka hiçbir şeysi yok. O yüzden yeni başlayanlar da yapabilirler. Hem bu kadar kolay olup hem bu kadar gösterişli bir örnek her zaman bulunmaz diyorum. Mutlaka deneyin diyorum. Hazırsak hemen başlıyorum. İlmek atarak başlıyorum. otuz dört tane ilmek atacağım. iki, dört, altı, otuz dörte ulaşalım. Hemen örneğimize başlayalım. yedi, sekiz, otuz dört ilmek attıktan sonra ilk ilmeği tersle başlıyorum. iki ters, iki düz öreceğim. bir, iki, bir, iki düz. Örneğin bu iki ters, iki düz üzerine kurulu. bir, dört sırada bir örnek yapıyorum. Onun harici başka bir şey yok. Hep iki ters, iki ters <laughs> söyleyemedim de iki düz örüyorum. Önden de arkadan da, önden iki ters, iki düz, arkadan da gördüğüm ilmeği gördüğüm şekilde, yani iki düzse gördüğünüz gibi bir yandan söylerken de yanlış yapabiliyorum. iki ters, iki düz. İlk sırayı güzel yerleştirirseniz iki ters, iki düzde sonra bir daha sorun kalmıyor. Şimdi başa kadar gelelim. iki ters, iki düz. İlk sıramı bitirdim. Şimdi ikinci sıradayım. Gördüğünüz gibi gördüğüm ilmeği gördüğüm yönde örüyorum. İlk ikisi düz. Sonraki ikisi ters. Yine aynı şekilde iki düz, iki ters. Artık gördüğüm ilmeği gördüğüm yönde örüyorum. Ne zamana kadar? Şimdi bu ikinci sıram. dört sıra örmüş olacağım. Bir kere daha gidip geleceğim. Hemen dörde tamamlıyorum. Bir örnekli sıramı yapacağım ondan sonra. dört sıra iki ters iki düz lastik ördüm. Şimdi örnekli olan sıramda. İlk iki tane tersimi örüyorum.
İki düz, iki ters, iki düz saydım. İki düzle iki tersin arasından böyle şişimi geçirdim. İpimi doladım ve de çektim. Getirip bu başa takıyorum. Şimdi buradan örürsem bu böyle direkt ayrım yapıyor. O yüzden ilk ilmeğimi ilk ilmeğimle beraber öreceğim düzü. Buradan alttan ilkini sadece şöyle alttan geçiriyorum. Düzü ördüm. Sonrakileri normal düzü düz, terse ters örmeye devam ediyorum. Düzü düz, terse ters ördüm. Böylelikle birleşik duruyorlar. Aradaki iki tersi örüyorum. Aynısını tekrar yapacağız şimdi. Tekrardan iki düz, iki ters, iki düz. Aradan aldım. Getirip başa taktım. İş bu başa taktıktan sonra şurası ayrılmasın diye şöyle de alalım. Bakın bu sefer şuradan böyle daha net gözükecek sanırım. Şişimi bu taraftan takıyorum. Düz örgü alabilmek için. Bir tane düz örgüyü aldım. Bir, iki düz yaptı. Ve iki ters, iki düz ördüm. Tekrar göstereyim. Arada bir ters, şöyle bakalım. İki ters örüyorum ve ip atıyorum. Aynı şekilde iki düz, iki ters, iki düz saydım. İpimi aldım. Başa geçirdim ve ilk ilmeğimi şuradan alttan, yani iç kısımdan tersli örmüş oluyorum. Yine düz şeklinde düz ilmek alır gibi alıyorum aynı şekilde. İki düzü yaptım. İki tane ters yaptım. İki tane düz. İçindeki ilmekleri oldukları gibi örüyorum. Ve şu an ilmeklerimle sonuncusuna geldim. Bunu da beraber yapalım. Başa taktım. İlk ilmeği aldıktan sonra Şimdi dönüşte normal yine ilmeğimi ilmeğimin yönünde iki düz iki ters örerek geri geliyorum. Ama şunu bir saydık. Bu girişimizi bir saydık. Gidişimizi iki sayacağım. Sonra bir tane daha git gel yapacağım. Tekrardan örnek yapacağız. Şimdi birinci yüzümüzü ördük. Sırada ikincisi. Dörde tamamlayacağız. Tekrardan örnek. Ama bir yana kayarak yapacağız bu sefer. Geriye de geliyorum. Hemen bu iki, dörde tamamlayayım. Devam edelim. Evet, dördüncü sayıyı tamamladım. Şimdi tekrardan ip atmalı örnekli sıraya geldik. Aynı işlemi yapacağız. Bir farkla, o da başlangıcında hemen. İlk örneğimizi başlarken sadece bu iki ters yapmıştık. Şimdi bir kayıyoruz. Bu iki yüzü de ördüm yapmadan. Bu iki tersi de ördüm. Şimdi yapıyorum. Yani baştan bir düz boşa çıkardım. Ne yapıyorum? İki düz, iki ters, iki düz. Diğerinin ortasına gelmiş oluyor. Ama örneğimiz öyle zaten. Modeli o. Başa aldım. Ve örüyorum. Bundan sonrası aynı sayı. Sadece başlangıçta bir kaydırma yapmış olduk. Arada iki tane ters örüyorum. Tekrardan altı ilmek saydım. Atıyorum. Ön yüz aldım. Arada iki ters var. İşte bu şekilde örneğimiz. Bir hemen ilkinden başlıyorum. Bir sonraki dörtlüde yarım atlıyorum. Ondan sonra yapıyorum. O zaman bu ikisini almış oluyor. Şimdi ben örneğimi ilerleteceğim ki büyüdüğünde de böyle nasıl göründüğünü görün. Videonun sonunda görüşmek üzere.
İşte ilerleyince böyle bal peteği gibi gömeç gömeç çok güzel, keyifli bir örnek oluyor. Yapımı görünüşüne göre çok kolay. Bildiğiniz iki ters, iki düz yapıyorsunuz. Arada ilmeklerin arasına ip atıyorsunuz. Bu kadar kolay yapılışta bu kadar şık bir görüntü bence çok güzel. Atkıdan bereye, hırkadan kazağa, bebek örgüsünden battaniyesine her şeyde kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Ha böyle insan yaptıkça ay bu da olur, bu da olur diye böyle aklından geçiyor örneği çalışırken. Ama yine de ben şunu söylerim. Yeni bir örnek çalışırken ilk önce böyle az ilmekle ipinizi deneyin, elinizi deneyin. Sıkı mı oluyor, gevşek mi oluyor, nasıl görünüyor bir deneyin. Her zaman söylüyorum ki ona göre yapacağınız ilmeğin işin işe göre ilmek sayınızı belirleyebilirsiniz. Daha rahat olur, daha kesin sonuçlar olur, daha iyi sonuçlarla karşılaşırsınız diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.